Herkese selamlar. Arkadaşlar yine saklambaç yapıyoruz ama bu sefer o yaptığımız farklı olan Ghost'lu saklambacı deneyeceğiz yine. Oyuncular haritanın farklı yerlerinde Ghost özelliğini açarak saklanmaya çalışacaklar ve ben de onları elimdeki operatörün skopunu kullanarak bir şekilde bulmaya çalışacağım. Bu seri gerçekten zor oluyor ama oldukça da eğlenceli ki çok sevdiğiniz için devam ediyoruz saklambaç serisine uzun zamandır. Bu yüzden bu bölümü de seveceğinizi düşünüyorum. Başlamadan bir like atıp kanala abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Şimdi videomuza başlayalım. Haydi bakalım. Bakalım nerede bu gençler? Aha. Sprey sesi geldi. Şöyle oklarımızı kullanacağız. Sıkıntı yok.
Aa, ok mu kullanıyor?
Burada kimse yok abi.
Onun yanıma atmış.
Duvarların içinde falan her yerde olabilirler. Dikkatlice kontrol etmemiz gerekiyor.
Ben yayından izliyorum valla.
Abi bu seri yapınca biz genelde 2,5 saat falan arıyoruz. Gerçekten yorucu oluyor. Tabi videoda eğlenceli oluyor çünkü kesiyoruz ve çok daha farklı şeyler yapıyoruz ama.
Abo.
Aa, bana ok atıyor. Bak yine bana ok atıyor.
Şöyle okla bir şeyler çıkar gibi ortaya da yok. Hiçbir şey çıkmadı.
O ok Emre'yi nasıl görmüyor lan?
Bir tık zor olacak gibi bak. Bir de Breeze haritası koskocaman harita. Aha. Yok mu buradan birinin çıkması?
Abi anamın şeyine bakmaz mısın?
<laughs> Sana yayın açacaktım onu göstermek için. Nerede olabilirler? Nerede olabilirler? Dikkatlice bakmamız lazım arkadaşlar. Bakalım.
Beni göremedi.
Oha, ben onu nasıl gördüm?
Oradan görünüyormuşum ya.
Oradan görünüyor musun? Evet, ben de yukarıdan görmüştüm ama.
Ben nasıl gördüm? Oğlum ben onu nasıl gördüm?
Oradan gözükmüyordu ki o normalde bak.
Nasıl gördün harbiden onu?
Çık ipin üstüne, ipin üstündeyken gözüküyordu.
Oha! Vallahi çok iyiydi.
Oradan gözüküyordu.
Devam. Devam. Lan helal lan Asım sana. Nesin lan sen? Zehir gibi çocuksun ha var ya maşallah yani. Yemin ediyorum dehşet bir şeyim ha ben. Aha. Nerede olabilirler? Nerede olabilirler? Diye bir bakalım. Aha. Bu hangi mal bu? Sky Kim, Morphe, Emre gel lan buraya.
Emre gördü seni, çık.
Arkadaşlar videonun bu kısmında sizlere çok kısa DMR Game'den bahsetmek istiyorum. VP'ye ihtiyacınız varsa VP'lerinizi DMR Game üzerinden satın alabilirsiniz. Çünkü VP fiyatları şu anda %17'ye varan indirimlerle satılıyor. Aynı zamanda siteden satın aldığınızda anında teslim ediyor ve site üzerinde harcadığınız her miktar içinde bonus bakiyeler kazanabiliyorsunuz ki bunları da biriktirerek sonradan eksiklerinizi tamamlayabiliyorsunuz. Kesinlikle güvenilir, hızlı bir site. VP alacaksınız, kesinlikle tavsiye ederim. Link açıklama kısmında mevcut. Şimdi videomuza devam edelim. Haydi bakalım. Aha, buralarda biri çıkmasın mı şimdi? Lan!
Bir şey diyeyim mi? Bunları öldürebilmemiz lazım bence ya. CS'de nasıl tavukları vurabiliyorsak burada da bu karidesleri vurmamız lazım.
Kanka beni görmedi geçti lan. Altıma sıçtım burada.
Gözüküyor.
Ateş etti bir şeyler oldu.
Şu ana kadar kaç kişi bulmuşuz? 2 kişi vurmuşuz zaten. Gayet iyi bir rakam. Gayet iyi bir rakam. Çiçeklerin falan içinde var mıdır? Yok. Burada bir kafa mı gördüm? Buraya çıkılıyordu ya. Şöyle bir ok atalım abi buraya.
Ghost'tayken göstermiyor mu ya? Önceki bölümde Okula birisini gösterdiğini görmüştüm sanki.
Bak göstermiyor, bak göstermiyor. Hayır, beni göster de ben Ghost'ta değildim.
Allah Allah. Bir tık zor olacak gibi. Bu kadar yere baktık, şu ana kadar sadece 2 kişi bulabildik.
Aa gördüm gitti.
Buralarda olabilirler mi? Aha. Allah Allah, bir dakika. Başladığımız yere geri döndük ama şu ana kadar çok bir göze çarpan bir şey yok. Şuralarda olabilirler mi? Renkleri kırmızı yapalım. Renkleri kırmızı yapalım, daha göze girer. Chat görürseniz söyleyin bak. Görürseniz yardımcı olun yani. Sıkıntı yok bu arada.
Beni buralardan asla görmez. Dur bir bıçak sallayayım da.
Aha. Biri bıçak atıyor. Biri bıçak atıyor.
Değil mi?
Nerede oğlum bu bıçak sesi? Nereden geliyor? Bir yakından bir yerden geliyor da anlamadım.
Dur ateş edeyim bir tane de.
Bir dakika. Ateş de diyor bak. Şerefsize bak. Yer değiştirmek yasak ama. Chat tahmininiz var mı ya? Ben...
<laughs> Hala da etrafına bakıyor.
Basiktir beni mi görüyor?
Gel gel gel.
Güzel yakaladı.
Dur dur yerinde dur, yerinde dur. Devam ediyoruz abi. Bakalım başka nerelerden adamlar çıkabilir. Birisi ateş ediyor ama onu anlamadım.
Kimin?
Ben yemek
Şu anda bak önünden geçiyor.
Ne? Ne?
Bana bakıyor lan şu an. Görmedi beni galiba. Ya da bir şeyler yapmaya çalışıyor şu an.
Nerede olabilirler abi? Chat gören var mı? Ben mi körüm? Drone kaldıralım harbiden ha.
Hayır ya, yapma ya, yapma ya.
Oralardan bir yerden ses geliyor mu?
Drone kötü.
Evet şu an görecek seni.
<laughs> Görmez bence.
Aa. Aa nasıl ya?
Abi vallahi kafam almıyor şu anda. Bir tık tıkandım gibi.
Yanıma attı oku.
Şunların arasında olabilir mi?
Ben söyleyelim daha fazla ok atmasın ya. Göstermiyor çünkü.
Arayalım bakalım. Arayalım bakalım.
Asım abi ok bu arada göstermiyor. Hiç göstermiyor.
O zaman niye aldık bu sabah biz? Drone gösterir o zaman. Abi yok, gerçekten yok yani. Kaç kişi kaldı ki? Burada 6 kişi var ama ben hiçbirini göremiyorum henüz. Biz niye bu videoyu çekiyoruz ki? Biz niye bu videoyu çekiyoruz? Ben gözlem kaçırdım. Bir şey mi var ya, ben anlamadım ki. Nereye bakmıyorum acaba ben ya? Nereye bakmıyorum?
Hüptüre'ye baktı az önce, görmedi.
Kesin bakmayacak oraya.
Yok, beni görmüyor.
Az önce.
Bana bakıp bakıp duruyor ama görmüyor.
Bulacak ya.
Aa. Aa. Oğlum sen ne? Lan sen sabahtan beri burada mısın?
Evet.
Evet.
Kanka ben buradan demin geçtim. Görmedin mi seni?
Kanka kafama ateş etti.
<laughs> Harbiden.
3 kere bana baktı. 3 kere.
Sen görebileceği bir yerdesin değil mi?
Ha gördü galiba lan. Gördü mü?
5 kişi kaldı. Zor olmasa gerek, zor olmasa gerek. Yani bulunur gibi geliyor bana. Daha nasıl bulacağız?
O seni gördü mü lan o?
Nasıl bulacağız şimdi bunları?
Oradan göremez ki.
Buna yakın bir yerde.
Bana bakıyor değil mi? Bana bakıyor.
Aynen Hüptüre'ye bakıyor. Du görmedi ama.
Oğlum nerede bunlar? Ya ben var mıyım?
Bir kere değil, kaç kere baktı? 4-5 kere olacak.
Asım yine körsün ya.
Harbiden mi? Ahmet nasıl körüm? Bir dakika. Arka sağ üst. Lan nerede bunlar kanka? Ben vallahi göremiyorum. Ben olsam 2 dakikada hepsini bulurdum. Tabii bulurdun. Ben malım ya zaten.
O hem kör hem sağır.
Ne?
Aa ateş izi mi gördü?
Lan biri buradan ateş etti.
Bir daha sıkacağım dur.
Sese doğru odaklandı.
Aa, bulacak seni, bulacak seni.
Tryhard.
Eyvah.
Tryhard, tryhard, tryhard.
Arkadaşlar yemin ediyorum kendimi mal gibi hissediyorum. Yerini söyleyin. Ben anlamadım. Allah Allah ya, bir dakika.
Bir daha sıkayım mı?
Körsün ki, körsün ki, körsün ki.
Bak gözlerini açıyor, gözlerini.
Bir daha sık.
<laughs> Ben de bir arayayım ya. Canım çekti.
Abi ne olur.
Psikolojisi bozuldu çocuğun.
Ya ben bu seriye nefret ediyorum. Vallahi nefret ediyorum. Ben bunu niye çekiyorum ya? Başlayınca da bitirmeye de adamın eli gelmiyor.
Soğuk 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 buz gibi.
Tamam. Tamam tamam. Soğuk buz yapalım. Aynen.
Isındı lan hafiften.
Aha aha aha. Gel buraya. Gel, buraya gel. Amına kadın gel.
Aha vallahi gördü.
İn. Aynen.
Hala ılık ha.
Hala ılık. Hala ılık. Hala ılık. Ne kadar ılık. Aha.
Gördü gördü.
Gel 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 bebeğim gel gel. 3 kişi kaldı. Güzel. Aha. <laughs> Korktum ama.
Tam en zorları bunlar değildi. En zorları sona kaldı. Yine 3 saat buradayız aslında.
Tamam. Ses duydum. O duyduğum sese doğru gidiyorum.
Seslerin olduğu yere asla gitmiyor. Hiç umurunda değil.
Harbi bu arada ya.
Hastir. Hastir.
Bakar mı lan?
Aha buralarda buralarda bak bu duvarın arkasında. Bu kayının arkasında.
Oğlum Todes'in 50 kere geçti lan önünden.
Oğlum önümden baya geçti hala.
Bu kayının arkasında dur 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 dur. Allah'ım ne olur bana yardım et.
Ne yapıyorsun?
Bak bak ulti falan açıyor.
Kanka Asım zaten kör.
Bak bak hareketlere bak.
Suomi.
Asım gözünü seveyim orada yok, yemin ederim orada yok.
<laughs> Tamam eyvallah kralsın. <laughs> Ya abi ben olmuyor chat ya.
Abi
Chat bulunmuyorlar ya, bulunmuyorlar.
Ateş edin ya, ateş edin kanka, ateş edin. Çok uzun sürecek, ateş edin.
Tamam.
Sprey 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 basın.
Şunun içindeler. Biri tüpün içinde ya. Biri tüpün içinde kesinlikle.
Geldikçe basın sprey.
Tüpün içinde değilim. Tüpün içinde diyor. Tüpe gidiyor hala.
Aha. Tam olarak şurada. Tam olarak şurada. Okey. Tam olarak şuralarda bir yerde.
Orada değilim. Vallahi değilim.
Tam olarak şurada.
Vallahi orada değil bak. Yemin ediyorum sana bak. Allah canımı alsın ki orada değil bak. <laughs> Uyanmak nasip olmasın eğer oradaysa.
Oğlum sus. Ya susacağım mı Ahmet? Susacağım mı?
Çok kötü.
Ama benim gibi izlesen kafayı yersin var ya.
Böyle de kafayı yiyorum zaten.
Ben kör genç bir dilenci.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Ghost'ta da bulamıyorum. Lan bu çocuğu sen orayı nasıl... Lan ne?
<laughs> Neredesin?
Bir şey değil mi? Bu adam görme şansım yoktur. Oğlum Sova hiçbir yerden gözükmüyor.
Elbow'un köşesinden gözüküyor.
Ya kanka salak mısınız? Ben orayı nereden bulayım ya? Oğlum buradan bile zor.
Yani Zor kanka zaten.
Kardeşim.
Çık! Sova'yı buldum! Sova'yı buldum! Sova'yı buldum!
Yok yok.
Sova'yı buldum.
Yok. Ben saymam. Ben saymam.
Sova'yı buldum. Hayır hayır. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hazine buldum. Hazine buldum zaten. Sıkıntı yok. Oğlum Ya ben bu
ya bırak ya bırak ya.
Diğer bırak bırak Ghost'u bulsun dur.
Diyor ki bırak bırak Ghost'u bulsun. Ghost'ta da mı bulamayacağım?
Şey kanka İmkanı yok.
bulamıyorum lan.
Bir şey diyeyim mi? Büşra ablayı Ghost'ta da bulamazsın.
Evet onu
Ghost'ta da bulamazsın.
Bulurum ki. Lan Büşra harbiden ilk kez bir yarışmayı kazanacak mısın?
Arama. Şey Asım öyle bir yerde ki anamı gibi.
Kanka o kadar büyük değildir ya orası.
Ya orası Emre, değil, Asım, orası Emre değil. Burası anımsatıyor seninkini de. Neresi oğlum?
Ben Asım'ın takımına niye geçemiyorum? Asım'ı görmüyorum.
<laughs> Ya Büşra ya.
Ben Ghost'u kapatamıyorum bu arada.
Ya Büşra çok uğraşma.
Kaç kere geçtin?
Yanlışlıkla vurdun değil mi burayı? Bak kafanı kullanarak burayı bulacağını zannetmiyorum yani. Şimdi o zaman şöyle yapalım. 3 kişi gelsin de B'ye. B side'e gelin üçünüz de. Arkadaşlar bu üç oyuncunun yerlerini ben bulamadım. O yüzden pes ettim. Ghost açtım öyle bulduk. Ama içlerinden en iyi hangisinin yeriydi ve sizce kazanan hangisi oldu onu artık yorumlarda siz belirlersiniz. Bana göre Killjoy'un yeri daha iyiydi. Sova'yla Jett de fena değil ama bence Killjoy'un kazanması gerekiyor. İster yorumlarda yazarsınız artık. Büşra helal olsun yani gerçekten.
evet,
Gerçekten helal olsun yani. Bu şekilde arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.